Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Arkadaşlar bugün sizlerle Camtasia Studio nedir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle e, burada videoyu bitirdikten sonra, işinizi bitirdikten sonra YouTube'a atıyorsunuz. Videonuzu bir izliyorsunuz. Şurada Tech Smith yazısı çıkıyor. Onu nasıl kaldıracaksınız? Arkadaşlar Keygen Crack, işte bunu indiriyorsunuz. Açıyorsunuz, Create tıklıyorsunuz. Çalıştır. Next, Next, Start, Exit. Arkadaşlar bunu her videoya başlamadan önce yaparsanız, yani her montajı başlamadan önce yaparsanız o yazı çıkmaz. Orada görünmez. Şimdi Camtasia Studio'ya girelim arkadaşlar. Ve nasıl kullanacağımızı, ne, ne işe yaradığını söyleyeyim arkadaşlar. Camtasia arkadaşlar hem video çekmenize hem de montaj yapmanıza yarıyor. Buraya tıklayarak videonuzu çekebilirsiniz. Buradan da montajını ayarlayabilirsiniz. Mesela e, burada buraya tıklayarak Import Media'ya tıklayarak videonuzu nereye kaydet, hangi klasöre kaydettiyseniz oraya geliyorsunuz. E, ondan sonra videonuzu alıyorsunuz. Ben örnek olarak şu videoyu alacağım. Mesela ben track ikiye atıyorum bunu. Aşağıya da müzik ekliyorum. Oradan örnek olarak izleyelim bunu arkadaşlar. Mesela bu videoyu ben tamamen oyunu oynadım. Camtasia attım. Sadece öldürdüm. En iyi anlar olarak keserek yaptım. Peki kesmeleri nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi video burada ya. Bu kırmızı şeyi çekiyoruz. İstediğin yere kadar çek. Sonra bunu kes dedim arkadaşlar, kesiliyor. Ee, bunu kestiniz veya yanlış yaptınız ya da istemediniz, kesmeniz gerekmiyordu, kestiniz. Bu tuşa basarak arkadaşlar videonuz geri geliyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi video geri geldi. Yerinde duruyor. Ee, başka arkadaşlar kesmeyi gösterdim. Geri almayı gösterdim. Buradan videonuzun ses kısıp açabilirsiniz sesini. Ses ayarlarını yapabilirsiniz. Ee, buraya tıklayarak buradan mesela geçişini, mesela örnek olarak şunu alayım arkadaşlar. Videonun sonuna atayım. Bunu da başına atayım. Video başlıyor arkadaşlar. Başladı şöyle. Video bitiyor.
Böyle bitti. Arkadaşlar e, bu da çok kolaydı. Burada işte buraya tıklayarak ok işareti falan koyabiliyorsunuz. Bunu hemen geri alalım. Ee, başka ne göstermeliyim? Arkadaşlar bir de e, video nasıl kaydedilir? E, videoyu kaydediyorsunuz. Diyorsunuz ki benim videom nereye kaydediliyor? Arıyorum arıyorum hiçbir yerde yok. Arkadaşlar buradan bir tanesini seçiyorsunuz. Ben bunu seçiyorum. İleri diyorsunuz. Hemen son demiyorsunuz. Arkadaşlar hemen son derseniz bundan sonra videom nereye gitti bulamıyorum oluyor. Buraya videonuzun adını yazıyorsunuz. Buraya da yapma e, hangi klasöre indirecekseniz orayı seçiyorsunuz arkadaşlar. Benim videolarım mesela buraya direkt şuraya atıyorum. Şu resimler tarafına atıyorum. Zaten burada mesela Zula birinci bölüm iki, üç, dört, beş hepsi çıkıyor arkadaşlar. Ee, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.